Hepinize benden selamlar arkadaşlar. Manyak Futbol'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynayacağız bugün sizlerle birlikte tekrardan. Arkadaşlar dün video atmıştım, bugün de atıyorum. Her gün video gelecek. Bazen video atamam, bilmiyorum. Neyse. Bir ayarlayayım ben. Arkadaşlar farklı oyunları denememi istiyorsanız, araba oyunu işte, motor türü, Minecraft falan denememi istiyorsanız videoya like atın. Ben arkadaşlar bilgisayardan oynamıyorum. Ve güncellenmiş arkadaşlar, girdik hemen. Aha, Alexander Arnold geliyor arkadaşlar. Arnold'u bende var biliyorsunuz. Alayım. Os derecesi 1. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar 1 dedik de şimdi önüne 3 gelirse. Nasıl abi neyse. İnternet çok kötü bu arada. Bam bam bam. Arkadaşlar evlerinde izleyebiliriz sizlerle birlikte. Günlük görevler paketi. Aç bakıcı takılın. FIFA Mobile. Pipa. <laughs> Arkadaşlar ben buna Pipa diyorum lan. Çok iyi. Ha, FIFA'da. A Sport. A R Sport. Bir çıkalım artık. Sinirim bozuldu. Tropik Allah'ım ben bunu hiç sevmiyorum. Tropik tura girelim arkadaşlar. Günlük alımımızı alalım dev dalgalardan. Açalım ana. Gördüğünüz gibi burada hala arkadaşlar gelecek. 77 gelecek. 5000 puan bile süper. Şimdi dev dalgalar diyelim. Güneşli kıyılar, Lili Barley. Böyle. Ya şimdi. Arkadaşlar bu arada Barley demişken Brawl Stars'taki Barley geldi aklıma. Barley. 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 Onun ismini unuttum ben.
Haydi artık abi ya. Çok konuştum arkadaşlar, biliyorum. Maçta zaten susacağım. Konsantrasyon alamıyorum. Arkadaşlar demiş neden hiç küfür etmiyorsun diye, onu da yani ilk videoma girip görebilirsiniz. Küfürden uzağım. Daha önceki videolarımda küfür ediyordum. Küfürden uzağım artık. Abi çok bekletiyor. Bu ne ya? Benim arkadaşlar böyle sesler geliyorsa özür dilerim. Annemle babamın sesi. Muhabbet sohbet ediyorlar. Yanaşıyorum bir de. Bu arada Barley gelirse arkadaşlar. Barley ya neyse ne artık. O gelirse arkadaşlar satacağım bu arada onu. Çok aranıyor çünkü. Kıyıdan uzak. 35 jeton mu? Güzel arkadaşlar, jetona ihtiyacım var zaten. Biliyorsunuz. Pum pum pum. Kiril istemiyorum. 15.000 jeton gelebilir. 30.000 jeton. Ben buradan açayım. Jeton var burada. Arkadaşlar bu arada zık zık sesler falan geliyorsa yataktayım. Bazadayım yani. Oturuyorum şu an. Ya çok bekletiyor. İnternet baya kötü. Zortladı internet. Arkadaşlar ben internetin yanına gideyim. Ses gelirse özür dilerim. Geldim arkadaşlar. Sonunda. Evet, internet şu an çektiği için açıldı. Oo, abi 45 çok iyi gelmeye başladı. Ve sonuçta açtım da. Şu an bir daha 45 bin jeton gelir veya balık yemi. Onların ikisi gelse çok iyi olur bu arada. 2x, 2x, 2x yazsın. 3x yazsın lan. Altın önce. Arkadaşlar bakalım ne yazacak. 10x yazarsa. Oğlum internetin dibine geldiğim yine çekmiyor. Yine açtım. Kafada bir sorun var galiba. Kıyıya yakın.
Ve 1. Ha. Bir de balık yemi. Çok iyi arkadaşlar. Bir daha ortadan. Oğlum çok iyi. 45 mi? Oğlum bayağı ben bundan hep böyle FIFA jeton. Hep bu onun sınırsız açma şeyi totemi. Haydi abi bekletmese böyle çok iyi olacak. Açtım. 2x mi yine? Yine 2x. Ulan bir daha balık yiyeyim. Arkadaşlar sınırsız açma totemi. Arkadaşlar sınırsız açma totemi buldum. Oha. 7/24 bundan açabilirim. Bir daha 2x. Bir daha 2x yani 2 tane. 45.000 jeton çok iyi, çok iyi. Sıkıntı yok, çok iyi. Bir de Kiril gelsin. Kiril'le FIFA jeton gelsin. Efendim anne. Evet. Video çekiyorum. Annem arkadaşlar ses gürültü yapmadı ya. Neyse. Yapalım biz. 12x abi. Ya olan sınırsız açıyoruz hala. Hala iki tane arkadaşlar inşallah. İki tane balık yemi çıkmış. Uf. Şey, abi. Hadi bakalım ne çıkacak. Oo. Totem. 45.000 jeton. Bir tane balık yemi. Ya yeter abi ya. İstemiyorum bundan. 50x beceri gelsin. Kıyıdan uzakta açayım da. Hadi bir tane de bundan açalım arkadaşlar. Arkadaşlar en garantisi bu. Kıyıya yakın açalım. Haydi. FIFA jeton. 93'lük attım. Bak müzik bile yazdım. Yes. 45.000 jeton. Kaç tane kilo var? Ah be 3 tane çok yakınmış. Güneşli kıyı. Burada 12 5 84'lü alacağım ben. Ama bende 1000 jeton var. Jeton. 650 bunu açtım. Bu kaç? 850 ya.
Ulan neyse, garanti ödüller bu var. Bunda ne var? 50 bin jeton aç bunu. <laughs> Al bunu. Olası ödüller falan da var bunda bu arada arkadaşlar. 50 bin jeton değil. Ne gelecek? Açıl. Parmak şıklattım. Thanos. Açıldı lan. Ve 50 bin jeton. Başka bir şey çıkmadı. Tamam. Baba sessiz ol ya. Neyse. Açacağım bu ara bunlar. Kutuya falan. Oy, Foyt. Foyt çıktı bu arada bana. Söyleyeyim yani. Şu Foyt çıktı, sattım hatta Baker. Mendy falan. Kore'ye gelirse güzel olur. Arkadaşıma satarım. Tamam, burada işimiz bitti. Anaya gelen maç yapılır. Arkadaşlar bir tane de şöyle bir kolay bu. Bir tane de şöyle bir tane. İki tane hatta antrenman yapıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bugün çünkü kart açılım günüydü. Fazla kart açamadım. Özür dilerim. İnşallah videolarımı izleyenler vardır. Yani diyorsunuzdur. Abi beni kim izler ki abi ya? Neyse. Kaleciyle karşı karşıya iki tane yaptım. Maç yapmayacağım. Arkadaşlar bu ara bu tarz videonun devamını gelmesi için 5 like atın arkadaşlar. 5 like. Ben öyle fazla istemem. Geç abi. Ha. Ben. Ha. Arkadaşlar bu arada oyuncu gözünden maçlarda falan yapabilirim belki. İkinci antrenmanımız maç yapmayacağım dediğim gibi. Yani yapmayacağım. Monster. Monster setim var bu arada arkadaşlar. Koleksiyonuma kutularım. Koş koş.
O lan. Koy. Çek. Sil şunu. Tak yap. Uf, 90'a. Bas. Çek. Tak yap. Vur. Uf. İkinci antrenmanımız buydu. Görüşürüz arkadaşlar. Günde arkadaşlar günde iki tane short satıyorum. Söyleyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Seviliyorsunuz. Seviyorum sizi. Öptüm. Bay bay arkadaşlar.